Herkese iyi akşamlar. Şöyle şampiyon olduğumuz mükemmel bir sezona mükemmel bir derbi galibiyetiyle nokta koymak yakışırdı. Müthiş bir galibiyet. 3-0. İçeride dışarıda üçer tane. Fener'i ezdik geçtik. Neredeyse kale bulan şutları yok. Hani 5'ten fazla da şutları yok diye hatırlıyorum. Paramparça ettik hani kendi sahamızda. Ezdik geçtik gerçekten. 60'ta zaten kırmızıdan sonra bitti Fenerbahçe. Orada iyice koptular. Müthiş bir galibiyet. Hani söyleyecek bir şey yok zaten. Sizi çok tutmak istemiyorum. Bu video çok kısa olacak. Yani hani sizi izlemeye davet ediyorum. Şampiyonluk kutlamalarına. Müthiş bir galibiyet gerçekten. Farklı bir kadro vardı. Geçen haftalıkilerden. Hani her zaman oynayan kadro yerine 3 tane değişiklik vardı. Sergio, Rashica ve Mertens oynamadı. Onların yerine Berkan, Zaniolo ve Barış oynadı. Zaniolo'yu bekliyordum. Rashica veya Mertens'in yerine oynayacağını düşünüyordum. Ama Barış'la Berkan'ı çok beklemiyordum. Onu da yüksek ihtimalle orta sahada üstünlüğü ele almak için yaptı Okan Hoca. Yani Beşiktaş maçında Sergio Oliveira çok zorlanmıştı. Hacı Ahmetoviç ve Gedson onu çok zorlamıştı. Böyle dribbling yapan oyuncular onu çok zorluyordu. O yüzden orta sahada böyle biraz daha mücadeleci bir oyuncu tercih etti ve o yüzden Berkan'ı oynattı. Onun dışında söyleyebileceğim hani kötü oyuncu yoktu bu arada, onu da belirteyim. Bütün oyuncular gerçekten çok iyiydi. Herkes görevini iyi yaptı. Ortada biraz hani Galatasaray ilk yarı hani 10 kişi kalana kadar Fenerbahçe çok oyun kurmaya çalışmadı. Daha çok uzun topla çıktı. Hani Barış var. Uzun toplarda bu oyun hani hava toplarında bu sene hakimiyetini gerçekten gösterdi. Etkili olduğunu gösterdi. Icardi var. Zaniolo uzun boylu. Hani onlara doğru uzun vurdu. Dönen toplarda aşağı düşen toplarda, seken toplarda Torreira ve Berkan var. Hani böyle iki tane orta saha böyle mücadeleci. Bir tanesi zaten atom karınca. Böyle iki tane oyuncu varken dönen topları toplamaya çalıştı. Düşen topları. Bunda da başarılı oldu. Müthiş, gerçekten müthiş bir top oynadık. Goller çok güzeldi. Zaniolo'nun 3. golü çok güzeldi. Onun dışında söyleyebileceğim hani Zaniolo bugün gerçekten iyiydi. Ben en son bir kırmızı gördüğü maçta biraz umutsuz yaklaştım. Sanki böyle gidici gibi diyordum da bu maç gerçekten bütün laflarımı ağzıma tıktı. Sağ olsun. Onun dışında söyleyebileceğim çok da bir şey yok. Sizi gerçekten tutmak istemiyorum. Müthiş bir galibiyet. Sizi şampiyonluk kutlamalarına İzlemenizi böyle yönlendiriyorum sizi, o tarafa doğru yönlendiriyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Çünkü kısa bir video. İnsanlar şampiyonluklarını kutlasın. Bugünlük bu kadar diyelim. Gelecek sezonda görüşmek üzere. Onun dışında hani ekstra videolarda gelecek, transfer sezonu ile ilgili videolar yapmayı düşünüyoruz. Birkaç bir şeyler var. Bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şampiyon burada.